Sevgili Para Bey YouTube kanalı izleyicileri, yepyeni bir videoyla, yepyeni bir içerikle sizlerle beraberiz. Videomuza geçmeden önce videomuzu beğenmenizi ve kanalımıza abone olmanızı sizlerden önemli rica ediyoruz ki bu tarz içerikler, bilgilendirici içerikler daha fazla insana ulaşsın ki onlar da faydalanabilsin diye düşünüyoruz. Evet, bugünkü içeriğimizde cep telefonuyla alakalı, şarjıyla alakalı daha doğrusu bilinmesi gereken önemli noktalar var. Cep telefonları biliyorsunuz artık gün içerisinde elimizden düşmüyor. Her işimizi artık cep telefonuyla yapmak durumunda kalıyoruz. Bankacılık işlemleri, bilgisayar gibi kullanabilme özellikleri cep telefonu bizim için vazgeçilmez hale geliyor. Hatta yani yanımızdan ayırdığımız zaman eksikliğini hemen hemen herkes hissediyor. En azından ben öyle düşünüyorum. Hemen eksikliğini cep telefonunun hissediyorum. Şimdi cep telefonunu şarj ederken pil sağlığı çok önemli biliyorsunuz. Neden pil sağlığı çok önemli? Cep telefonunun ömrü pil sağlığına göre düzenleniyor veya öyle cep telefonlarının durumları öyle nitelendiriliyor. Öyle ifade edelim, daha doğru bir şey olacak ifade. Telefonun %100'e kadar şarj edilmesi çok basit bir durum. Ama bu ne yapıyor? Bataryayı bitiriyor. Malumunuz ülkemizde cep telefonları pahalı, vergisi çok. Yurt dışından getirsek bile bizlere bir hayli külfetli oluyor. O yüzden cep telefonlarını idareli kullanmak daha alternatif bir yaklaşım olur diye düşünüyoruz. Evet, cep telefonlarını şarj ediyoruz. Şarjın tamamını dolana kadar şarjdan çıkarmıyoruz. Bu ne yapıyor? Cep telefonunun bataryasına zarar veriyor. İşlevlerini bozuyor, bataryanın işlevlerini. %100'e kadar şarj etmemize gerek var mı cep telefonunu? Hayır, %100'e kadar şarj etmemize gerek yok. %98 oldu mu şarjdan çıkabiliriz. Ben kendi adıma söyleyeyim. Mesela cep telefonum %100 şarj olmadan, bu içerikleri öğrenmeden, bu bilgileri öğrenmeden ben cep telefonumu şarjdan çıkarmazdım. Ama şimdi cep telefonum %85 ile 50 arasında olduğu zaman gün içerisinde kısa kısa şarj ediyorum. Bir de şunu da çok yapıyoruz. Mesela özellikle cep telefonuyla işi çok olanlar power bank kullanıyorlar. Yani batarya, ekstra batarya kullanıyor. Bu da cep telefonunun bataryasına zarar veriyor. Bunlar tabii bizim söylediğimiz şeyler değil, uzmanların tavsiyeleri. Bataryaya zarar veriyor. Mesela bakın böyle şarj cihazları var.
Dışarıda görmüşsünüzdür. Dinlenme tesislerinde çok oluyor. Anlık, yani kısa bir anlık duraklama dönemlerinde, petrollerde, dinlenme tesislerinde veya işte ne bileyim otellerde, lobilerde 15 dakikada 20 dakikada cep telefonunu şarj edecek böyle cihazlar üretildi ama bunlar bataryaya yoğun güç aktarımı yaptığı için zarar verebiliyor. Evet, uyurken ne yapıyoruz? Cep telefonumuzu şarja takıyoruz. Öyle sabaha kadar bizimle bekliyor. Ha, diyeceksiniz ki artık cep telefonları yeni nesil cep telefonlarında özellikleri var. Batarya kendi kendini kesiyor ama elektrik akımı buraya gelmeye devam ediyor. Hiçbir şey olmasa bile fazladan enerji sarfiyatı oluyor. Bu da bir insanlar için bir külfet diyebiliriz. Hani kimine göre değişir. Azıcık bir şey, bir şey olmaz diyebilir. Çok cüzi bir şey ama sonuçta bu da bir sarfiyat oluşturuyor. Evet. Cep telefonu şarjdayken kullanıyoruz. Bu da yaptığımız en büyük yanlışlardan birisi. Niçin? Şarjdayken cep telefonu şarj konumundayken telefonu kullanmak bataryayı öldürüyor. Batarya ölünce ne oluyor? Cep telefonları artık işe yaramaz hale geliyor. Orijinal bataryada bulamadığımız için orijinal batarya yalanı var. Sahtekarlığı var diyeyim daha doğrusu. Firmanın kendi taktığı bataryanın dışında batarya orijinal olmuyor. Ki yetkili serviste bile kimi zaman orijinal batarya dağıtımında taktıkları bataryalar bile diğerleri gibi performans göstermiyor. Evet. Ne yapacağız? <clears throat> Cep telefonu bozulduğu zaman veya işte bataryası bittiği zaman, ömrü azaldığı zaman gideceğiz, orijinal batarya takacağız. Bu çok önemli. Kimi zaman haberlerde de veya işte gazetelerde de okuyorsunuzdur. Görsel medyada, internette bu tarz haberler çıkıyor. Cep telefonu patlıyor diyor. Ne için patlıyor? İşte bataryası patlıyor. Cep telefonu kendi patlamaz. Bataryası şişiyor. Hatta bizim başımıza şöyle bir olay geldi. Arkadaşımın cep telefonu bozuldu. Bataryasını değiştirmek için gittik. Gittiğimiz yerdeki servisteki arkadaş telefonu açtı. Bir baktı ki batarya bildiğiniz şu sakızlar var ya, jelatinler içerisinde sarılı ince uzun oluyor. Aynı onun gibi olmuş. Bildiğiniz sakız. Az daha git gelmeseydiniz, cep telefonu buraya getirmeseydiniz bu telefon patlardı diyor. Evet, bir başka yanlışlık da işte orijinal şarj aleti şarj etmememiz. Bu da cep telefonunun ömrünü, batarya ömrünü kısalttığı için telefonun daha çabuk bozulmasına ve yeni telefon gereksinimine ihtiyaç duymamıza neden oluyor. Şarj aletini orijinal kullanmamız lazım. İşte örnek veriyorum, X markasının şarj aletiyle Y markasının cep telefonu şarj etmek çoğu zaman doğru olmayabiliyor. Çünkü onlar amperleri, giriş güçleri, çıkış güçleri farklı olduğu için cep telefonunun bataryasına zarar verebiliyor. Bazen hızlı doldurabiliyor, bazen yavaş. O yüzden en doğrusu kendi şarj aletiyle telefonu şarj etmek olacak. Evet, videomuzun burada sonuna geldik. Beni sabırla dinlediğiniz için hepinize çok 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 teşekkür ederim. Herkese mutlu, sağlıklı, huzurlu günler dilerim.